6. ayetten başlayarak haberciler geri dönüp Yakup'a abin Esav'ın yanına gittik dediler. 400 adamla seni karşılamaya geliyor dedi. Sonra Yakup çok korktu ve endişelendi ve çocukları ve sahip olduğu her şeyi bölmeye başladı. 9. ayette yaptığı duada durmak istiyorum. Sonra şöyle dua etti. Ey atam İbrahim'in, babam İshak'ın tanrısı Rab, bana ülkene, akrabalarının yanına dön, seni başarılı kılacağım diye söz verdin. Bana gösterdiğin bunca iyiliğe, güvene layık değilim. Şeria ırmağını geçtiğimde değneğimden başka bir şeyim yoktu. Şimdi iki orduyla döndüm. Yalvarırım beni abim Esav'dan koru. Gelip bana çocuklarla annelerine saldırmasından korkuyorum. Seni kesinlikle başarılı kılacağım. Soyunu denizin kumu gibi sayılamayacak kadar çoğaltacağım diye söz vermiştin bana. Korkunç haberler geldi ama Tanrı'ya dua etmeye başladı. Bu duadaki tek bir şey hakkında yorum yapmanızı istiyorum. Tanrı hakkında söyledikleri ve erkek kardeşi hakkında söyledikleri.
Şimdi ilk olarak bunun Yakup için kaydedilen ilk dua olduğunu söyleyeyim. Eğer bizi dizlerimizin üzerine çöktürecekse sıkıntılar iyidir.
Evet.
Sorunlar ve sıkıntılar bir inanlıyı Tanrı önünde diz çöktürüyorsa o zaman ona iyi bir şey yapıyorlar demektir. Aslında Tanrı'nın sadakatinden bahsetti ve harika bir açıklama yaptı. Bana gösterdiğin bunca iyiliğe, güvene layık değilim. Ve aslında hepimiz Tanrı'nın iyiliği sebebiyle yetersiz olduğumuzu ve layık olmadığımızı düşünüyoruz. Bu bizim ifademiz.
Doğru. Bu duayı her okuduğumda içindeki en zor kelimeyi şöyle düşünüyorum. Kurtar beni.
Kurtar beni.
Erkek kardeşimin elinden.
Evet.
Bir inanlının beni düşmanlarımın ya da kötülerin elinden kurtar diye dua etmesini anlarım. Fakat beni erkek kardeşimin elinden kurtar. Yusuf kardeş, bu günümüzde de olabilir mi?
Evet.
Biri kardeşinden dolayı Tanrı'nın önüne gelip beni kardeşimin ellerinden kurtar şeklinde dua eder mi? Kardeşlerin birbirinin üzerine saldırıp ve diğerinin beni kardeşimin ellerinden kurtar diyerek Tanrı'nın önünde yakarması olabilir mi? Bunu anlatır mısınız bize?
Aslında kutsal kitabı okuduğumuz zaman insanın hayal gücümüzün ötesinde nasıl yozlaşmış ve acımasız olduğunu biliyoruz. İncil'de okuduğunuzda ilk iki kardeşin ne yaptığını bileceksiniz. Ne yapmışlardı? İçlerinden biri kardeşini öldürmedi mi? IŞİD'in yaptığı şeylerden şoke olduk. Çünkü onlar